İçeriden gelen bilgiler doğru mu Gülfem Hanım?
Çekilin!
Yeğeninizi suçlamıştınız. İfadesini mi serbest Yeğeninizi suçlamıştınız.
Çekilin! Çekilin!
Mahkeme salonunda neler oldu Gülfem Hanım?
Çekilin!
Mahkeme Hanım.
Gülfem Hanım.
Arkadaşlar lütfen açar mısınız?
Uzak dur benden! Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim kalmadı. Mahvettin. Her şeyi mahvettin. Beni de Cihan'ı da sen mahvettin Ömer. Yoksun. Yoksun benim için. Yok.
Ömer Bey içeride neler oldu? Ömer Bey neler oldu? Ömer Bey lütfen. Ömer Bey. Sorularınıza cevap var mı? Mahkeme sonunda neler oldu Ömer Bey? Ömer Bey. Gülfem Hanım neden bu kadar sinirli? Ömer Bey. Ömer Bey. Ömer Bey lütfen. Gülfem Hanım neden bu kadar sinirli?
Cihan'ı buraya getireceğinden haberi bile yoktu değil mi?
Ömer Bey, mahkeme sonunda neler oldu? Gülfem Hanım niye bu kadar sinirli? Ömer Bey.
Arkadaşlar bir saniye lütfen. Arkadaşlar.
Ömer Bey.
Şimdi bu bizim bacanak niye geçti orada duruyor? Ayıptır ya, o kadar sandalyesini ettik yani. El gibi geçmiş karşıya.
Ya yabaniliği tutmuştur. Paniktir o şimdi. Dışarıda ya.
Abla! Dur.
Cihan.
Gülru. Gülru.
Olsun, iyisin.
Ben, ben seni çok...
Tamam tamam yorma kendini, otur. Evde konuşacağız her şeyi, tamam mı? Hadi otur.
Ablam. Çok şükür. Çok şükür.
Ablam çok özledik seni. Öyle korktuk ki. Canım.
Canım. Her şeyi anlat bize, tamam mı? Öldük meraktan ya. Ne yaptın içeride anlatacaksın.
Anlatma. En iyisi sen anılarını yaz. Öyle oluyor yani. Sosyetik gelin hapishane anılarını yazdı falan. Paranın beline vururuz kız.
Sen beni affettin. Allah da affeder inşallah.
Karımdan uzak dur yeter.
Yürü ben sana ne diyeyim bilmiyorum ya. Ama Allah benim şuramı biliyor. Eğer benim şuramda, tamam mı?
Mert tamam. Tamam. Uzak dur artık bizden. O geceyi de geçen iki haftayı da unutana kadar uzak dur.
Hadi. Hadi evinize. Tamam, tamam gideriz dur. Yeğenim nasıl? Ha? Abla, sen kötü oldun ya o gün. Aklım çıktı benim, aklım ben yanına gelmek istedim, bırakmadılar beni. İyisiniz değil mi? Üzmüyor değil mi yeğenim seni?
Yeah man.
Ben yorgunum şimdi. Hadi bunları sonra konuşuruz.
E tamam. Hadi.
Gülru. Biz artık o evde kalmıyoruz.
Bir şey. Bir şey oldu, ne, ne oldu yoksa?
Yok. Ablam bizi kovamadı. Kovmaya fırsat bulamadı daha doğrusu. Halide cadısı gelip bizi def etmeye çalışırken biz zaten pılımızı pırtımızı toplamış gidiyorduk.
O zevki kimseye tattırmadık. Biz kendimiz ayrıldık, mahalleye döndük abla.
Yok yok abla olmaz öyle şey. Gidemezsiniz hiçbir yere. Olmaz.
Yok ablam yok. Böylesi daha iyi. Hadi siz gidin yerleşin evinize. Sonra bize çaya gelirsiniz ha. Hadi.
Yok artık şimdi değil mi yani? Gülru yok.
Kanka bak kendine gel birader. Hapisten çıktığına şükredeceğine hala Gülru diyorsun. Bak ağzının ortasına iki tane vuracağım ha. Bırak lan şu kızı. Kendini de rahat bırak birader. Bak dalgana ya. Akşam da diyorum şöyle bir oturalım. Sağlam bir içelim yani. Bir kendimize gelelim, bir temizlenelim. Ayrıca ben senin de bir ifadeni alayım birader. O Duygu kim lan? Nereden çıkıyor bunlar? Hiçbir şeyden haberimiz yok bizim. Olay günü beraber takılmacalar, yemeceler, içmeceler falan. O ne o tırlağın ablasına falan bir de cazcuz yapıyor. Ne ayak lan o?
Versene bir çantanı kanka. Ben seni akşam arayacağım.
Ne oluyor lan? Mert!
Size hemen iki hastane raporunu da yollayacağım. Tanıklarım da var. Evet, bildiğimiz Gülfem Sipahi diyorum. Gülfem Sipahi'ye görünmemiş bir tazminat davası açacağız. Benden haber bekleyin. Bir de babam duymasın. Aramıza kalsın. Tabii ki sizi karşılayacak param var. Sen, sen nasıl çıktın?
Saldılar beni ya hani özgürüm artık çıktım yani.
E, e, iyi. Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ben bir şey soracağım sana ya bu... Gülfem'e bir atar gider bir şeyler yaptın sen şeyde mahkemede. O, onun benimle bir ilgisi var mı?
Yok.
Yok. İyi. İyi. Yani ben çıktım artık buralardayım. Görüşürüz yani o zaman.
Görüşürüz.
Ya ben... <laughs> Önce sen.
Ben çeki yırttım. Senin lehine tanıklık etmesini istedim ama beni yine kandırdı. Yapmadı.